Değerli basın mensupları, ekranları ve sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımız. Bugün yine oldukça üzgün olduğumuz bir tarihi yaşıyoruz. 2022 KPSS ile ilgili gündem olan iddiaları dikkatli bir şekilde takip ediyoruz. Söz konusu sınavda bir yayın evinin denemelerinde yayınlanan birden fazla sorunun birebir şekilde aynı olması akıllara geçmişte olduğu gibi soruların paylaşılmış olabileceği şüphesini getirmiştir. Ve bu konuda KPSS'ye giren gençlerimizin endişeleri de son derece haklı ve yerindedir. Bizler gayet iyi biliriz ki aynı hatanın iki kez yapılması bir karardır. ÖSYM tarafından yapılan sınavlarda benzer hatalar geçmişte de yapılmış ve binlerce gencimizi mağdur etmiştir. Konuyu incelediğimiz zaman yayın evlerinin soru tutturmak diye ifade ettikleri bir söylem vardır ki birebir şıklarına kadar aynı soruyu tutturmamız imkansızlığı ortadadır. Yani soruları bırakın, seçeneklerinde de aynı yerde olması imkan dahilinde değildir. Burada net olan ya ÖSYM adı geçen kurumdan soruları aldı ya da adı geçen kurumla sorular önceden paylaşıldı. Her iki durumda da gençlerimizin emeği yok sayıldı. ÖSYM Başkanı Sayın Halis Aygün'ün gece yarısı görevden alınması durumun vehametini net bir şekilde göstermektedir. Bu süreç derhal aydınlatılmalıdır. Sınava giren milyonların vebali iktidarın üzerindedir. Sürecin takipçisi olmak da bizlerin boynunun borcudur. Devlet Denetleme Kurulu çok hızlı bir şekilde incelemeyi yapmalı ve milyonlarca gencimizi rahatlatmalıdır. Bu tam bir rezalettir. İktidarın her alanda olduğu gibi ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavlarda da tel tel döküldüğünün çok açık göstergelerinden biridir. Bu soru tutturmak değil, emek hırsızlığıdır. Bu gecesini gündüzüne katıp kitap başında uyuyan bu ülkenin evlatlarına yapılmış en büyük haksızlıktır. Haklarını gasp edilmiştir. Bir değil, iki değil, bir yayın evinden bu kadar sorunun şıklar dahi değiştirilmeden sorulması asla tesadüf olamaz. Bu işe emek vermiş hiçbir gencin bu söyleme inanması asla onlardan beklenemez.
Bu sınava çalışmak için arkadaşlarıyla buluşamayan, telefonlara bakamayan, annesine yardım etmek yerine soru çözmek durumunda kalan tüm gençlerin gezemediği, yiyemediği, uyuyamadığı her gün için hükümetin gençlerimize bir özür borcu vardır. Bu rezaletin telafisi ancak yapılan sınavın iptaliyle mümkündür. Başkaca palyatif tedbirlerle gençlerimizin yüreğinin soğuması mümkün değildir. Bu konuda sadece idari tahkikat asla ve asla yeterli olamaz. Bizler DEVA Partisi olarak Cumhuriyet'in savcılarını göreve davet ediyoruz. Gençlerimizin umutlarını ve emeklerini çalan sorumlular hakkında derhal soruşturma başlatılması için DEVA Partisi olarak suç duyurusunda bulunacağımızı da kamuoyuna buradan duyuruyoruz. Sadece kamu görevlisi sorumluların değil, iktidar olarak Cumhur İttifakı'nın ortaklarının da gençlerimizin huzurunda bir sefer daha sınıfta kaldığını buradan teyit etmek istiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.